Ceylancığım e, halamın kusuruna bakma ama yani halama karşı da birazcık saygılı olursan sevinirim. Yani sesini yükseltmezsen sevinirim.
Ya neyine saygılı olacağım? Beni burada rencide etti, rezil etti. Sürekli kendi mal varlığını bilmem nesini konuşuyor. Beni burada ne nasıl bir konuma soktu farkında mısın sen?
Anlıyorum yani söylemesi büyük bir hata zaten.
Ama
Sürekli di- dile getiriyor. Yani bu durumdan ben de şikayetçiyim ama sen de birazcık saygılı olursan çok sevinirim.
ben yeterince saygılı olduğumu düşünüyorum. Beni burada yeterince rezil etti. Rencide oldum ben burada. Farkında mısın?
Tamam.
Milyonların önünde rezil oldum, rencide oldum yani.
Ama yani halamın da dediği gibi bizim şartlarımıza uygun. Nişan yaparsanız sevinirim canım.
Allah Allah ya.
Ha öyle mi?
Ya gitmeyin şu kızın üstüne. Ceylan ne yapalım biliyor musun? Sana burada nişan yapalım mı? Bak en güzelinden yaparız.
Tamam. Sakin ol.
Hasan da sazıyla
İstemiyorum.
Şarkısını da ben çalım.
şarkısını, türküsünü söyler. Yemekleri de biz yaparız.
Oh, ben yaparım.
Ha? üç yüz değil dört yüz kişi gelsin. Sen hiç üzülme, tamam mı? Hadi toparla kendini. Cem'in efendiliği de valla yani beni benden alıyor. Peki şimdi gelelim günün birincisine. Açık ara farkla bugünün birincisini açıklıyorum. İki çeyrek altın kimin olacak? Evet, ceza puanları bugün bu sıralamayı çok etkiledi. Bugünün birincisi yirmi dört puanla Seda.
İşte bu. Aferin sana. Sonunda bir ekip olduk.
Yarışıyor eşler şahane.